Hoş geldiniz. Aşağıdan videoyu beğenin, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hatırladığınız kadarıyla en son buradan güneş doğuyordu. Biz de uyanmıştık. Ah. Sonunda oyunumuzdayız. Hoppa. Bu dinozorlar ne zaman olacak acaba ya? Bilmiyorum. Ya bak lan. Bir elmas falan toplayalım mı? Yok ya, şu anlık demir setimleyiz. Eğer diğer videoyu izlemediyseniz aşağıdan çıkan kart, videonun sonunda çıkan kartlardan izleyebilirsiniz. Çekil şuradan. Oy tilki. Tilki. Ama bütün herkes benden kaçıyor. Tilki benden kaçma. Tilki. Kim bilir nereye gitti. Aa, kafiyeli oldu mu? Bir bakayım. Tilki kim bilir nereye gitti. Aslında biraz kafiye gibi. Aa. Benim eşyalarım hala burada duruyor. Neyse, nostalji yaşamayı bırakıp buradan biraz uzaklaşacağım. O karlı yeri bulup köpeğimi kurtarmalıyım. Köpkeğimi kurtarmalıyım. Çekil şuradan. Ah. Of. Bu nedir ya? Bu nedir abi ya? O ne lan? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? Merhabalar abi. Lan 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 lan. Bir şey bulmam lazım çabuk. Yakup düşün düşün düşün. Lan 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 lan. Bırak beni. Lan kır kır kır. Lütfen kır. Lütfen kır. Lütfen kır. Lütfen kır. Ne olur kır. Ne olur ne olur. Ne olur. Lan kırsana. Allah rızası için. Allah rızası için. Kır kır kaç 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 kaç. Allah'ım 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 Allah'ım. O ne lan? Buradan gideceğim. Clash yapabilir miyim? Beni görmüyor lan.
Çok korktum oğlum. O neydi lan? Neyse ben yine şöyle bir yer yapayım. O ne lan? Dinozorlar daha uyanmamıştı. Nasıl, kış bitiyor mu? Allah'ım. Allah'ım. Bir an önce yeniden kış gelmesini bekleyeceğim. Yok, öyle olmaz. Benim köpeğimi bulmam lazım. Karşıya geçeceğim. Biraz toprak alayım. Kankalar topladım. Uy. Bu nedir ya? Hala orada mı lan? Oha, bu ne biçim? Ha, ne oldu ha? Buraya gelemiyorsun değil mi? Ormanın derinliklerine doğru kaçacak galiba. Kaç bakalım kaç. Daha nereye kadar kaçacaksın? Bir saniye, ben neden böyle diyorum? Ondan kaçan benim. Kaç oğlum, kaç kaç kaç. Az mı kaldı? Tamam. Fazla bile toplamışım. Neyse. Ani bir şey olursa demir kılıçla öldürebilir miydim acaba onu? Yok ya. O kadar büyük şey nasıl demir kılıçla öldüreyim? Oğlum. O neydi lan? Bu arada kankalar, aşağıdan videoyu beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. Ben nelerle cebelleşiyor. Lan, lan bebek bak, senden de korkacak değiliz. Aa, bu zaten korkulacak bir şey değilmiş ki. Yumrukla vursam bile ölürmüş. Bana doğru koşunca bir korktum. Aa, bu ne la? <laughs> Sen nesin? Merhaba. Merhaba. <laughs> Lan çok komik. Sen de mi dinozorsun? Ya büyüyünce dinozor mu olacaksın? Neyse ya. Çok tantana yaptık be. Çok tantana yaptım be oğlum. Yolumuza bakalım hadi. O büyük dinozor gibiler çıkmasın da karşımıza. Başka bir şey istemiyorum. Orada bir kıpraşma gördüm gibi. Yoksa ben mi... Kankalar bayağıdır ilerliyorum. Ve yine aynı canavar. Yok lan. Bu değil. Ne lan bu? Lan.
Tilkiler. Bu kadar olay oluyor ve sen yatıyor musun? Bak gözlerini kapatmış yatıyor. Neyse. Bence artık gidelim buradan. O neydi lan? Allah. Gidelim lan buradan. Öleceğiz sonra. Bırakın beni. Buralar onların mekanı gibi bir şey mi yoksa? Böyle şey ormanlarında dolaşıyorlar. Buranın kralları bunlar. Bu yüzden buradan kaçmak lazım. Ama pek kaçabileceğimi zannedemiyorum. Çünkü orada bile o var. Buradan kaçarsak başka dinozorlar görür müyüz? Yüksek ihtimal görürüz ya. Ama bundan daha küçükleri falan da girebilir. Çünkü bunlar galiba burada yaşayan varlıklar. Varlık. <laughs> Evet, varlık. Şimdi buradan kaçmak için ilk önce bir toprak toplayalım. Dur bir. O arada şeyimi, crafting table'ımı oraya bırakmışım. O yüzden bunları kırıp crafting table yapayım. Korktum lan. İnek, beni korkutma lütfen. Lütfen. Biraz insaniyet ya. Nedir? Şimdi kendimizi savunmak için ne yapabiliriz? İlk önce bir tane meşale olacak. Gece falan olursa diye. Bu ne lan? İnek lan. Oğlum ben iyice paranoyak oldum ha. Merhaba paranoyak ben. Neyse. Hemen başka bir şey lazım mı? Yok ya. Lazım değil. Şimdilik şunları tahtaya dönüştüreceğiz. Ya da dur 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 dur. Ben niçin girmiştim buraya? Şimdi hatırladım ya. Allah'ım. Allah'ım ben nasıl bir insanım? Her şeyi unutan bir insan. İnsan mıyım ben acaba? İnsan insan. Abartma oğlum ya. Ben insanım. Bir tane kürek yapalım. Heh. Kürek için yaptım bunları. Oh. Oy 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 babam, oy babam, oy babam, oy babam. Verin lan toprakları bana, o toprakları. Oy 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 paşam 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 paşam.
Verin toprakları, toprakları. Oy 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 oy. Bir tane daha. O ses nereden geldi lan? Minecraft'ın içinden <laughs> gelmediğinden eminim. Neyse. Boş verin. Bu burada kalsın. Yukarı çıkıp bir etrafı kolaçan edeyim. Arkadaşlar yukarı çıktım ve güneş batıyor. Ha. Etrafa bakıyorum da bayağı hiçbir yerde hiçbir şey yok. Ve ay yarım ay. Yarım ay olmuş ay. Evreler ne zaman eklendi? Allah Allah. Kankalar çankları arttırıp etrafa bakınca baktım. Orada. Çıkış yerimiz orada. Bayağı uzak ama dur çankları yeniden ayarlayayım. Nerede bu çanklar? Çanklar, çanklar. Tamam. Çankı 6'ya çek. Tamam. Şimdi in aşağı. İn, in, in. Ama dur. Daha gece. Şöyle şunu kır. Sabah ola hayır ola deyip şu meşaleyi şuraya koyayım. Hatta dur. Aklımda başka bir şey daha var. Şimdi ben bunu nasıl havaya koyayım ki? Alam. Neyse. Şunu şöyle koy. Hadi hadi yine de iyisin ya. Toprak bak yine iyisin. Şöyle dekoratif bir şekilde uykuya dalacağım. Kalkanla uyuyamıyorum ya. Kalkan çok kötü. Zırhımı da çıkartayım. Ah, iyi gece. Ah ah. Geçmek bilmiyor ki gece. Ben de o kadar kolay bir şekilde yatacak bir insan değilim. En iyisi aklıma bir şey geldi. Böyle devam etmeyecek. Ben şimdiden aşağı doğru şey yapacağım. Böyle yoksa geçmez. Böyle zaman geçmiyor. Bu yüzden aşağı doğru kazayım. Hop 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 hop. Hemen yola çıkayım da hemen buradan uzaklaşayım. Belli olmaz toprağımı falan yıkarlar. Bunların ne olduğunu bilmiyoruz. O korktum lan bundan. Neyse artık gidelim. Merhaba Cine. <laughs> Aslında kuşlara zarar vermek iyi bir şey değil ya. Ben ne yapıyorum ya? Aa, o ne biçim çiçek lan? Hop.
Allah Allah. Sen kimsin birader? Allah Allah. Neyse. Tuhaf. Minecraft'ta ilk defa böyle bir çiçek görüyorum. Özgürlüğe az kaldı be. Ben bu çiçeği de ilk defa görüyorum. Laleye benziyor. Şeye de benziyor. Bir saniye, adı neymiş? Gelincik. Gelincik mi? Gelincik böyle gözükmüyor ki. Yeni şeyde mi geldi oğlum bunlar? Lan bu ne? Ot. Yeni şeyde mi geldi? Yeni güncellemede falan mı geldi bunlar? Mesela bu ne? Bu nedir ya? İllüzyon çiçeğini andırdı. Karandiba. Lan bunların görüntüleri böyle değildi. Ha neyse ya. Ah işte Bedra bu yanıyla da çok iyi seviyorum. Böyle üstünde şey var, mantar var. Ben bu mantarı çok severim. Alayım şöyle. Kankalar yeni serimizde böyle şu lanet ormandan çıkayım da. Ondan sonra çok güzel bir ev yapacağız kendimize bu seride. Oo, çıktım lan. Ormandan çıktım. Ah, daha güzel bir ormana girdiğim için çok mutluyum ben. Çok mutluyum. Artık böyle güzel bir an göremiyorum. Neyse. Bir yukarı çıkalım. Bir saniye, o kadar toprak topladık. Boşa mı gitsin? Ne var lan burada? Lan ne oluyor? Ah. Ay nerede lan? Lay. Nereye gidiyorsun? Beni bekle. Ayı kovalayacağım. Bugünkü bilgimiz budur. Ayı kovalamak. Ay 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 ay. Şimdi clutch yapacağım. Zırhım üstünde değil. Clutch yapamazsam ölürüm. O ormanda başlarım. Ama bence buradan buraya clutch yapmaya gerek yok. Hadi bay bay. <laughs> Aynen lan, hiç gerek kalmadı. Aa, bal kabağı. Bal kabağı. Merhaba. Bal kabağı en güzel hangi şeyle alınıyor?
Bununla güzel alınmadı. Kazmayla mı? Anlamadım. <laughs> İkisi de aynı geliyor gibi. Aynı alıyor gibi hissettim ben. Iy. Şey ormanına gireceğim yine ya. Normalde ben ormanı çok severim. Ama yani valla <laughs> dinozorlar var artık orada. Bu yüzden pek sevmiyorum. Kankalar videoyu beğenin, abone olun ve bildirimleri açmayı <laughs> ne alaka. Ama siz yine de olun yani. Yani şu ağacın üstüne mi çıksam lan? Ya ben çekeceğim miyim tarzı? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum aga. Artık ne dinozor çıkarmış ne çıkarmış. Ben oradan oraya atlamayı beceremedim. Ay beni bekle. Kuzum benim. Kuzum benim. Allah ne oluyor lan? Şeylere benzedim. Böyle nineler olur ya. Böyle ay kuzum benim falan derler. Ona benzedim. Neyse. Ben neden bu infoyu veriyorum ya? Neyse. <laughs> Oh oh. Diğer videodaki halime döneceğim birazdan. Ha? Tamam mı lan? Ula ormanı yakıyorlar. Uşağım. Kat şunlara be. Ula orada tuhaf bir şeyler yani. O ne biçim canlı? Çık. Oy. Ula. Güneş doğuyor. Yine ayın batışında size bay bay diyorum kankalar. Videoyu aşağıdan beğenin, abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşürüz.